Hiracığım ne yapıyorsun anneciğim?
Canım sıkıldı, resim yapıyorum.
Oo! Bütün Hafsa bebeğin de canı sıkıldı galiba. Osman, Hafsa bebek ne yapıyor? Kaldır beni diyor.
Ağlıyor.
Ben o ne istiyor söyleyeyim mi?
Sadece ağlıyor.
Ablasının yanına oturup boyama yapmak istiyor.
Ne istiyor? Ha, oturttu.
Otursana.
Ama düşmesin.
Oturttur, Hira ablasıyla beraber o boyama yapacak belli.
Yandık eyvah ya.
Oo! Bak ne dedim?
Aa, sıkıldı.
Bak buraya gelince sustu. Gördün mü?
Hira kolla kızım, tamam mı yine oğlum?
Ay saçların çok güzel oldu böyle anneciğim ya.
Boya babam.
Arkadaşlar Hira saçlarını... Ay bu arada biz arkadaşlara merhaba demedik.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Hira saçlarını kestirmek istiyor biliyor musunuz? Ben kararsızım ama belki bu hafta bir sürpriz yapabiliriz size. Boyama kalemlerinin hepsini almışsın. Ne yapıyoruz? Oo, baba da geldi. Sen de mi yapacaksın?
Bir parça kenara. Yok, bir parça kenara.
Sen de mi boyama yapacaksın?
Yok, ben boyamayacağım. Beni boyayan boyamış zaten.
Hadi bakalım boyamayı Hafsa bebek de yapacak. Otur istersen Hafsa bebeğin yanına.
Yok, ben oturmayayım işte.
Beraber yapın.
Anne ya.
Bütün boyama kalemlerini düşürüyorsun Hafsa bebek. Hiracığım, boyama yapmayı seviyorsun ama sen çizim yapmayı da çok seviyorsun Hira, doğru mu?
Hı. Hı hı.
O yüzden hem çizelim hem boyayalım. Ben de katılayım, ne dersin? Hafsa bebekle beraber çizeyim ben de.
Olur.
Nasıl çizebileceksen bilmiyorum ama boyama kalemlerine saldırıyor Hira. Bunları sen yanına doğru al anneciğim. Al bu boya kalemlerini.
Burada dursun.
Yoksa bu onların hepsini dağıtacak.
Anne yerde de birkaç tane var.
Tamam, alayım ben onları da.
Şurada. Bu da hepsinin kapağını açıp bunları çiz.
Nerede? Oo, buraları da düşürmüş. Alalım bunları da. Tülü de boyamışsın Hafsa bebek. Her şeyi boyamış Hira ya. Neyse bak şimdi sana bir güzel bir şey göstereyim mi ben?
Ne?
Turnusol kağıdını duydun mu daha önce?
Hı.
Turnusol kağıdı yaptığın şeyin aynısını alttaki kağıda geçiriyor Hiracığım.
Nasıl yani?
Göstereyim mi? Bir saniye dur şimdi. Bak şimdi Hiracığım. Bu turnusol kağıdı, bakar mısın?
Baktım.
Şimdi bunu mesela şu kağıdı şöyle yapacağım. Tamam mı? Bu turnusol kağıdını bu kağıdın arasına koyacağım. Şimdi Hiracığım bunu yarısından katla.
Efendim?
Şu tarafına şöyle yap.
Yani?
Sen bana yardım et.
Nasıl oluyor ki?
Bak şimdi göreceksin anneciğim. Şimdi o kağıda herhangi bir şey çiz. Kağıdını turnusol <laughs> kağıdını koyduk. Bastırarak resim çizeceğimiz kağıdın üzerine Hira bir kalp çizdi. Tamam Hiracığım, o kalbi şimdi o sayfayı bir de yıldız çizdi. Şimdi turnusol kağıdını kaldır. Bakın.
Aa!
Gördünüz mü arkadaşlar? Hira çizdiğin kağıdı tekrar göster.
Ama anne bu siyah.
Çünkü turnusol kağıdı siyah anneciğim. O da siyah renk veriyor. Bak şöyle göstereyim ben tekrar yakından. Bakın burayı çizdi. Arada kağıt vardı. Kaldırıyoruz. Aynısı arkaya geçti. Bir şey daha çizelim. Ver ben çizeyim bu sefer.
Al.
Kalemi alayım. Bütün mevzu bastırarak çizmeniz lazım arkadaşlar. Mesela Hira yazayım.
Hira.
İle eğlence zamanı yaz.
Hira. Hira ile eğlence zamanı. Tamam, bakın. Kağıdı kaldırıyorum. Hira.
Bakayım.
Burada da yazıyor bak. Aynısı, gördün mü? Çok pratik değil mi?
Anne, Hira ile eğlence zamanı yaz.
Efendim. Tamam anneciğim, bence artık boyamaya geçelim.
Tamam.
Ne yapıyorsun şimdi? Ne boyaması yapıyorsun?
Bence resim...
Bütün boya kalemlerini döktük masaya Hiracığım.
Anne, bence ikimiz de farklı şeyler çizelim. Arkadaşlar hangisini çizmek isterse onu çizsin.
Tamam, çiz bakalım. Ama boyaması daha yoğun olsun.
Ama sen de çizsene.
Tamam, ben önce seni izlemek istiyorum.
Aa, sen
Tamam, ben de çizeyim. Hafsa bebek de çiziyor zaten orada.
ne çizsem?
Resim çiziyoruz, resim yapıyoruz.
Siyahımı alayım. Bunu
Hafsa bebek, Hafsa bebek sen çok mu seviyorsun? Ay, yüzünü boyamış Hafsa bebek. Yüzünü boyamış, her yeri boyuyor. Evde zaten babam biliyorsun yasakladı bu boya kalemlerini.
çizeyim.
Hafsa'nın ellerine bakın. Göster bakayım ellerini. Hafsa'nın elleri hep böyle arkadaşlar. Çünkü Hira boya kalemleriyle boya yapmayı çok seviyor.
Ama anne nasıl çizdiğimi göstermem lazım.
Tamam, hadi gösterelim. Ne çiziyorsun şu anda?
Çiçek.
Aa, karakter çiçek. Gülüyor. Çok güzel çiçek resmi çizdi Hira.
Yaptım.
Harika. Boya bakalım. Hafsa, o kalem yenmiyor anneciğim.
Anne ama bunu çizerken göstermedin.
Yenmiyor. Ama az çok anlamıştır arkadaşlar nasıl boyadığını. Şimdi bak, boyadığını görüyorlar. Çizim de çok keyifli oldu. Hira böyle çizimlere karakterler yapmayı çok seviyor. Göz, kaş, burun yapıp hareketlendiriyor değil mi Hiracığım?
Hı hı.
Saçların çok güzel duruyor.
Teşekkürler.
Hafsa bebek, bence sen ablaya bak, Hira'ya bak, nasıl çiziyorsa öğren. Öyle masayı, koltuğu çizmek yok.
Anne nasıl çiziyor?
Masayı çiziyor şu anda. Masayı çiziyor.
Şu boya kalemleri çok güzel.
Ah, bunu çiz. Kağıt çizilir, masa değil. Bakayım. Oo, renkler harika oldu. Çok mu seviyorsun boya yapmayı?
Evet. Elimi boyadım.
Çok güzel oluyor.
Aa, doğru.
Hafsa bebeğin yaptığına da bakalım mı? Hafsa Meryem, Hafsa Meryem. Hangi rengi almaya çalışıyorsun boya kalemlerine? O tükenmez kalemi almaya çalışıyorsun. Tükenmez kalemi vermiyorum. Evet Hiracığım, bakayım yaptığın boyamaya.
Gri nerede?
Gri buradaydı. Az önce Hafsa'nın elindeydi. Bak burada.
Hah, burada.
Burada bakalım. Gri ile nereye boyayacaksın? Oo, o ne? Bulut mu? Bulut mu çiziyorsun? Ne?
Karakter.
Tamam. Ne karakteri?
Adını bilmiyorum.
Adını sen koy.
Mino.
Mino.
Evet.
Mino karakteri çiziyoruz. Hadi Mino'yu boyayalım. Mino'yu boyayalım. Şuradan çekeyim seni şöyle estetik mum ışığıyla beraber.
Aa, Mino'ya bir şey unuttum.
Ne unuttun?
Hafsa Meryem. Ellerinin haline bak, her yer boya içerisinde. Bu bebeğinin tokasını takmış boynuna Hira.
Olsun.
Gördün mü? Çok güzel. Hafsa bebek de çok güzel boyama yapıyor. Harika. Bakayım Hiracığım.
Mino kedicik.
Ver bakayım, yakından bir bakayım şimdi ben ona. Çok keyifli duruyor.
Ama daha boyamadım.
Başka ne yap? Ha, Mino'yu boyayacaksın şimdi boya kalemleriyle.
Hı hı.
Yeşil mi?
Hı hı.
Orası neresi boyadığın yer? Çok ciddi boyama yapıyoruz arkadaşlar biz. Boyama yapmayı çok seviyoruz. Güzel oldu.
Bunların üstünden geçiyorum. Çünkü görünmedi.
Yo, gayet iyi gözüküyor aslında.
Hayır hayır, boyarken.
Gözlük mü yaptın sen ona?
Neyi?
O siyahlık gözlük gibi durdu.
Hı.
Evet. Bak bak. Hafsa'ya bak, Hafsa bebeğe bak. O da olduğu yeri karalıyor. Mino'ya
Masayı mı karalıyor?
A4 kağıdını, boyama kağıdını karalıyor.
Hı. Üstünden de geçtim. Şimdi Mino'yu boyayalım.
Hadi bakalım Mino'yu, boya kalemlerimiz burada. Mino kağıtta ve Hira. Ama elinle kapatıyorsun. Ben hiç görmüyorum şu an Mino'yu. Annem boyamadan önce daha güzeldi sanki o.
Niye?
Her yeri kapandı. Gözler belli olmuyor. Ha. <coughs> Yakınlaşınca belli oluyor.
Hı.
Hiracığım bugün biraz öksürüyorsun sen.
Evet.
Niye öyle oldu?
Bilmiyorum.
Yakınlaştırmam lazım. Şu an uzaktan hiç belli olmuyor.
Mino bence çok tatlı oldu.
Şu sarı boya kalemini şöyle yapalım. Ah ah ah. Ah ah ah. Bu Hafsa bebekten biz bu boya kalemlerini nasıl kurtaracağız Hiracığım? Her yer boyalı. Bakayım hadi ver.
Bir de şurayı boyayacağım.
Ver şimdi ama önce bir yaklaştırayım anneciğim.
Dur dur.
Önce bir yaklaştırayım.
Anne daha bitmedi.
Tamam olsun, olduğu kadar. Şöyle bir bakalım. Ama sanki çok koyu yapmışsın Hira.
Anne ne anlama geliyor söyleyeyim mi?
Gözleri tam belli olmuyor ama çiçek, bak çiçeğin renkleri çok güzel olmuş.
Anne Mino çiçek dikmeye geliyor ve vazoya o çiçeği dikiyor. Elindeki çiçeği.
Ha, evet ama çok koyu yeşil yapmışsın. Açık renk yapsaydın Mino'nun gözleri daha iyi olurdu. Boyama olarak sanki Mino'ya yeşil renk çok iyi gitmemiş.
O zaman şöyle yapayım.
Artık o ha üzerinden, ha mantıklı, siyah kalemle üzerinden geçip gözlerini belirginleştiriyorsun değil mi?
Bak.
Tamam, gayet mantıklı. Ver şimdi sen tut kaldır, arkadaşlar daha yakından görsünler yaptığım boyamayı. Evet, şimdi biraz daha iyi oldu. Evet arkadaşlar, biz boyama yapmayı çok seviyoruz. Belli aralıklarla da sizinle Boyamalar yapacağız ama şimdilik biz arkadaşlar hoşça kalın diyelim.
Şimdi sen çiz.
Daha sonra yine beraber çizdiğimiz bir boyama videosu yaparız.
Ya sanki.
Hadi hoşça kalın arkadaşlar de. Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Anne sanki.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Hafsa bebek, Hafsa bebek ne yapıyorsun? Bunlar anneciğim, bunlar oynanmaz yavru kuşum. Dağıtma bak, boya kalemlerini almış. Ne yapıyor? Bunları hep böyle tepelere koyalım ki şey yapmasın, almasın. Hira, Hira neredesiniz anneciğim? Neredesiniz? Ben Hira diye geldim. Bunlar kim? Sizin yüzünüze ne oldu?
Baba bizi ben Hira Aybüke Aybüke.
Bir dakika. Yüzleri değişiyor bunların. Hira sen misin?
Evet. Oğlum benim ismim Alsenur, bunun ismi Zeynep'un.
Ne diyorsun? Yüzünüz değişiyor sizin. Aa, üzgün oldular. Aa. Arkadaşlar no, aa, gözler geldi. Siz ne yaptınız böyle suratınıza? Çok korkunç ama çok değişik bir şey olmuş. Bakayım. Aa, bebek oldunuz sanki, ağzınızda emzik var. Ne yaptınız siz yüzünüze?
Yüz boyası ile boyadık.
Makyaj yaptım.
Hayır arkadaşlar, Snapchat'le yaptılar. Ama çok tatlı oldular.